Ya aslında Çakır Okullarının değişimi Türkiye'nin de değişimiyle paralel. Sonuçta bu okul 1993 diyoruz ama aslında dershaneyi de sayarsak 1986'ya 87'ye gidiyor geçmişi. 86'dan 87'den sonra Türkiye bugünlere nasıl geldi diye düşünürsek aslında okulun gelişimiyle çok paralel. Biz ilk bu yola çıktığımızda okul olarak Türkiye'de çok fazla özel okul yoktu. Bursa'da da 2-3 taneydi. Zaman içerisinde tabii ülke zenginleşti. Refah seviyesi arttı. Ekonomi büyüdü. Özelleştirme ön plana çıktı ülkenin gelişiminde. Dolayısıyla bazı hizmetlerde eğitim bunun bir parçası, sağlık bunun bir parçası veya başka hizmetlerde tabii şu anda aklıma gelmeyen hizmetleri de sayabiliriz. Özel kurumların ve özel teşebbüsün önü açıldı ve sayıları arttı. Ama tabii bizim bu okula başladığımız zaman bu çok yaygın bir olay değildi. Bu tamamen yıllarca devlet okullarında çalışmış, idarecilik yapmış, öğretmenlik yapmış iki tane öğretmenin daha iyi nasıl olabilir, daha çağdaş bir eğitim nasıl olur, daha iyisi nasıl olur, diğer okullara, herkese daha örnek bir okul nasıl yapabiliriz diye bir idealle yola çıkmasıyla başladı her şey. Tabii onun üzerine de o zamanlar şöyle düşünürseniz Türkiye'de okullarda olmayan bir sürü şey şu anda bize doğal kabul ediliyor, doğal geliyor. Ve bu süreçte de tabii bu örnek olma, daha iyi bir şey yapma sürecinde hep yeniliklerle okul da büyüdü, gelişti. Fiziksel olarak da gelişti, içerik olarak da gelişti. O zamanlar tabii 86'lı yıllarda internet, bilgisayar bunlar çok olmayan şeylerdi. İlk bilgisayar dersini Bursa'da müfredata sokan biz olduk. Yabancı dil ilkokullarda öğretilen bir şey değildi. Hatta ilkokullarda öğretmeye başladığımız zaman biz yani akademik çevre bile bu yaşta yabancı dil mi öğretilir diyordu ki şu anda ne kadar erken başlarsak o kadar iyidir gibi bir anlayış hakim. Yani bu tip yenilikleri hep üzerine koyarak, daha iyi şeyler yapmaya çalışarak fiziksel olarak da büyüdü. İçerik olarak da bugün artık dünyada bile hani kabul edilen ve eğitim sistemi onaylanmış bir okul haline geldi.